iki yetmiş dört versiyonla birlikte kurumsal portal bileşenlerine dokümanlar seçeneği eklendi. Dokümanlar seçeneği ile kurumunuza ait dokümanları portalde yayınlayabilirsiniz. Bölüm için başlık belirledikten sonra dosya ekle seçeneği ile açılan ekranda dosyanıza ait açıklama girişi yapılır. Sonrasında dosya ekle diyerek dosya portale aktarılır. İşlem gerçekleştirildikten sonra kullanıcılar kurumsal portal üzerinden dokümana ait detaylara kolaylıkla erişebilir.